Mor deniz kestaneleri yavaşça hareket ederek yiyecek arıyor. Deniz kestaneleri ise bu deniz memelisi için lezzetli bir öğün. Susamurları deniz kestanesi nüfusunu kontrol altında tutuyor. Çok fazla deniz kestanesi canlı yosunların yenmesi demek. Bu da ormanı yok eder. Susamurlarını temel bir tür olarak kabul ediyoruz. Çünkü onlar aktif avcılar olarak yosunları deniz kestanesi gibi karnı aç otçullardan koruyorlar. Aynı zamanda bu ekosistemin çeşitliliğini ve dengesini sağlıyorlar. Fakat burada çok ince işlenmiş bir ağın yalnızca ufak bir parçasını görüyoruz. Ayçiçeği deniz yıldızları da deniz kestanesi avlarlar ve aç bir susamurunun akşam yemeği olabilirler. Fakat susamurları abalon ve yengeçleri tercih ederler. En küçük mikroplardan en büyük hayvanlara kadar bu türler binlerce türü birbirine bağlayan geniş bir besin ağının birer parçasıdır. Ağdaki bağlantılar her öğündeki enerji aktarımını temsil eder. Sistemine biraz daha yakından bakalım. Bu besin ağında ne tür bağlantılar görüyorsunuz? Susamurları, deniz kestanesi ve yosunlar arasındaki enerji akışını tahmin edebilir misiniz? Birincil üreticilerden en üstteki avcılara kadar bu ekosistem çeşitli türleri barındırıyor. Fakat küçük değişikliklerin tüm topluluğa büyük etkileri olabilir. Kaliforniya sahilindeki deniz ekosistemlerinin incelendiği bilimsel bir çalışmada yer aldığınızı düşünün. Her yıl aynı yosun ormanına gidiyorsunuz ve susamuru, deniz kestanesi ve yosun nüfuslarını gözlemliyorsunuz. Şimdi, saha notlarına bakacak olursanız ne tür eğilimler görüyorsunuz? Susamuru, deniz kestanesi ve yosunlar arasında nasıl bir bağ var? Videoyu durdurun ve grafiği inceleyin. Burada susamurlarının temel bir tür olarak etkilerini görüyoruz. Susamurları varken deniz kestanesi ve yosun nüfusları sabit. Fakat susamurları yokken deniz kestanelerinin nüfusu birden artıyor, yosun yatakları ise azalıyor. Kıyıdaki besin ağımıza tekrar bakalım. Susamurlarının bu ağdan çıkarılmasının sistemdeki enerji akışına nasıl bir etki edeceğini tahmin edebiliyor musunuz? Hangi türler bundan olumsuz etkilenir? Olumlu etkilenen bir tür olur mu? Videoyu durdurun ve biraz daha düşünün. Susamuru gibi temel bir türün yok olmasının peş peşe gelen etkileri vardır. Bunun trofik düzeydeki birçok nüfus üzerinde etkisi olur ve tüm sistemin enerji akışı aksar. Ekosistemleri ve besin ağlarındaki farklı türleri bağlayan bağlantıları daha iyi anlamak, sistemleri korumak adına yaptığımız çalışmalara daha fazla kaynak aktarabilmemizi sağlar.
En önemlisi de hayatın çeşitlilik açısından çok zengin olan bu ağlarını sürdürmemize yardımcı olur.